Evet, selamlar sevgiler arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz arkadaşlar. O da nasıl bir video biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın hani Mega Yengeç gelmişti ya. Sonra da ardından ham Hammerman geldi. Ona saldıracağız arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar, ben videomu çektim ya arkadaşlar. Hani ben Mega Yengeç videosu çekmiştim. onuncu aşamaya kadar geldik. Sonra videom bitti arkadaşlar. on üç, on üçüncü aşamaya kadar geldim arkadaşlar ben Mega Yengeç'te. Ee, otuz sekiz saldırı hakkım kaldı. Ama yine, yine de ben bir yirmiye kadar gelmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden e, hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar taklit oyunundan. Videomuz da taklit oyunuydu arkadaşlar. Hammerman geldi. Ona saldırıyoruz. Hatta arkadaşlar hazır tozluyum yengeç için. Mega yengeç geldi ya arkadaşlar. Mega yengeç geldiği için heykellerimi tozladım. Evet, şöyle şuralara bir böcek atalım, hemen oyalansınlar. Şöyle hemen bir yay-, yaylımla bomba atalım hemen bitmesi için. Çok kolay oluyor taklit oyunun, oyununun birinci aşamaları falan. Zaten sekiz tane saldırı hakkımız var arkadaşlar. Evet. Hemen bitti arkadaşlar birinci aşama. Birinci taklit aşaması. Tamamdır. Ee, ikinci aşamaya geçtik arkadaşlar taklit oyununun. Ama arkadaşlar saldırı hak, haklarını ben harcamıyorum. Yani kendi kendine gidiyor. Onu hiç bilmiyorum. Niye öyle olduğunu. Hemen şöyle bitmesi için şey yapalım. Yaylım atalım. Ee, tamamdır. Ya, yaylım ve de bomba attık. Bitmedi ama. Ama olsun yine de. Evet. Arkadaşlar e, mesela ben bir tane zayiat vermiştim. O da Mega Yengeç aşamasındaydı. Yani e, o yüzden bakın bir tane doktor zayiat verdim. Yani yorumlara yazmayın. Siz e, a, mesela abi sen hiç zay-, zayiat vermedin falan yazmayın. Ben Mega Yengeç'te zayiat vermiştim. O yüzden doktorlarımın bir tanesi eksik. Eksik. O yüzden. Yani şimdi de tüm birlikler hazır diyor. Evet, çok iyi. Bütün birlik-, birliklerim hazırlandı. Taklit oyununun, oyununun üçüncü aşamasına geçtik arkadaşlar. Şöyle iki bomba. Bir tane mi? Aa, bir tanesini yanlışlıkla attım. Tamamdır. Bitti o. Hazır tozluyken çok işe yarıyor toz. Mega Yengeç için arkadaşlar. Mega Yengeç geldi ya, o yüzden ben de heykellerimi tozlamıştım. Video çektim. Videom bitince, Mega Yengeç videosu bitince heykellerimi tozladım arkadaşlar. Yani hazır heykellerim tozlu.
Çok iyi. Tamamdır. Ee, şurada bir tane bum mayını var. Heh, şöyle bir şok. Tamamdır. Şuraya bir çekelim arkadaşlar işareti şeyle. Hemen çok fazla zaman kaybetmeyelim oradan. Tamamdır. Çok iyi gidiyoruz. Şuraya bir tane şok attım. Çünkü doktoru öldürecekti. Tamamdır. Taklit oyununun üçüncü aşaması da arkadaşlar bitti. Geldik dörde. Evet. Küt küt küt. Savunma binaları patladı. Tamamdır. Aa, kristal verdi. Vay be. Hepsi de kırmızıdan. Magma kristali verdi. Normalde yani vermesi zor olurdu arkadaşlar. İlk aşamalarda hemen verdi. Vay be. Altını resmen full yapacağız arkadaşlar. Altını full fullemize yani full yapmamıza az kaldı. Oo, bayağı bir zor. Çünkü prototip silahlarından şunu koymuşlar. Hemen şunu böyle bağlayalım. Zaten saldırı haklarım biraz da duruyor. O yüzden. Hadi inşallah enerji bitmez hemen. Allah be, yanlışlıkla iki tane bomba attım ona. Tamamdır. yirmi dört enerji oldu. Hemen arkadaşlar birliklerimizi çıkartalım. Tamamdır. Bir tane şok. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Tamamdır. Ee, bir böcek atalım arkadaşlar şuraya. Heh, böcek geldi oraya. Bu mayını patladı orada. Hemen şuraya çekeyim. Erbulet'in bir enerji içeceğine basalım hemen. Hemen çekelim şuraya çok zaman kaybetmeden. Çok zaman kaybediyoruz. İyi ki şu bum, bum topu diyorum. İyi ki şu top inşaattaymış. Yoksa bizim için hiç iyi olmazdı. Tamamdır. Hiç zayiat vermeden dördüncü aşamayı da bitirdik arkadaşlar. Taklit oyununun. <clears throat> Tamamdır. Dördüncü aşama bitti. Geldik arkadaşlar beşe. Beşinci aşamada iki tane saldırı hakkı kullanabilirim. Hiç bilmiyorum. Bir gözcülük yapalım. Evet. Şu anda gözcülük yapıyoruz. Oo, iki tane prototip silah koymuş. Bakın bir cehennem topu bir de şok ateşleyici. Ama olsun, saldırı yapalım yine de. Evet.
Yapıyoruz saldırımızı. İki tane şey attık. Yaylım attık. Aa yani bu kadar zor, zor olması yani bayağı fazla arkadaşlar. Yavaş yavaş hani aşamalar zorlaşıyor dedik Doktor Terör videosu falan çektiğimizde. Yani arkadaşlar burada iki tane şey saldırı hakkı kullanabilirim. Sana kullanacağım. Baksanıza hiç bitmiyor. İki ayrım at- attım. Canı birazcık azaldı. Neyse olsun. Evet. Sanırım üç tane saldırı hakkım var. Bir bakalım. He. üç saldırı hakkı varmış. Süper. Evet. Böyleydi. Hemen şuna bir bomba atalım. Bir diyorum işte. Birazcık diyecektim. Neyse. Tamamdır. Şuraya da bir iki ayrım atalım arkadaşlar. Enerjimiz bayağı bir azaldı. Öf, bu hiç iyi olmadı. Hadi inşallah e, üç tane saldırı hakkı kullanmayız. Hadi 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 yapabiliriz. Hemen geçelim. Keskin nişancı kuleleri falan çok pis vuruyor arkadaşlar. Şöyle bir böcek atalım. Sisler falan atalım arkadaşlar şuraya. Görmesinler. Hemen kaçak. Allah Allah Allah. Hiç iyi olmadı arkadaşlar bu. Bu hiç iyi olmadı. Doktorlar şurada olması hiç iyi olmadı. Doktorların. Bir de arkadaşlar şok atar var ya. Öf. Doktorlar gidiyor. Çok pis gidiyor. Yani arkadaşlar doktorların önde durmanın önemi önemini hiç bilmiyorum. Hep önde duruyorlar. Son bir tane doktor kaldı ya. Öf. Neyse olsun. Geçiyoruz bu taklit oyununun beşinci aşamasında. Evet. Oh be arkadaşlar. Sonunda e, Hammerman'ın taklit oyununun beşinci aşaması da bitti. Tamamdır. İstihbarat verdi buradan da. Bakın bir tane istihbarat. altı tane doktor gitti ya. Vay be. Bu hiç iyi olmadı. Neyse birlikleri arkadaşlar hemen tazeleyelim. Hemen bir altıncı aşamaya bakalım. İki saldırı hakkımız varmış. Tamamdır. Neyse arkadaşlar ya bayağı bir zor burası. Hemen biz burayı bir atlayalım arkadaşlar. Ee, yükselteceğimiz arkadaşlar binalara bakalım. Şunu yükseltebiliyor muyuz?
Hmm. Onu da bir elmas basalım. Aa arkadaşlar. Evet, sonunda ee, bu çıkarma gemisini on yedinci seviyeye basabiliyoruz. Ama basmadan önce şuraya bir bakalım. Yok, bunu yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Biz hemen basalım şöyle. Tamamdır. Meşale geliyor arkadaşlar. on yedinci seviyeye bastık. Evet, meşale geliyor. Neyse arkadaşlar. Videomuzun artık burada sonuna geldik. Ee, İnşallah arkadaşlar video, videoma da like atmışsınızdır. Kanalıma da abone olmadıysanız abone e, olun arkadaşlar. Bakın, Mega Yengeç videosu çekmiştim arkadaşlar birden ona kadar. Ee, hani onun videosunu çekmiştim ya. O videoyu da bayağı bir e, like atın arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar şu taklit oyununu çektim arkadaşlar. Şu Hammerman'ın Hammerman'ın taklit oyununun taklit oyununun videosunu çektim arkadaşlar. O videoyu da bu yani bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.